Ballar, ufacık bir Arap marketi alışverişi göstereceğim size. Ee, bunların hepsi altmış altı dolar civarı tuttu. Şimdi başlayalım. Ekmek, ee, ayran. Bu ayran yaklaşık beş dolar. Yani bazı şeyler aşırı pahalı. Şu elimde tuttuğum grisinler beş dolar. Şaka gibi. Ama rejimde olduğum için ara ara mesela böyle çok canım bir şeyler çektiğinde, ee, yiyorum. Bunların tanesi kırk beş kalori. İki tane bunlardan mesela bir bardak ayranla hemen hemen iki yüz kalorilik bir, e, ara öğün oluyor benim için. İyi oluyor. Kaanların beyaz Trakya beyaz peyniri on bir dolar bu. Ee, süt diyarı piknik çiftlik peyniri sekiz buçuk dolardı sanırım. Charlie bunu çok seviyor. Ben de bu peyniri çok beğenmiyorum. Şunu daha çok seviyorum diye iki tane aldık. Ee, bu meşhur benim biberlerim çok ucuzdu. Şaşırdım. bir dolar doksan dokuz senti yani. Kocaman paketin içinde. İkbal sucuk acılı on bir buçuk dolar sanırım. Biber, pul biber dört dolar üstünde yazıyor. Marmara Birlik Zeytin'de sanırım dört dolar civarıydı. Erik buldum. Erik, erik, erik. Çok mutluyum. Ee, bunun da pound yani dört yüz elli gramı beş dolardı. Burada ne kadar var bilmiyorum. Herhalde bir pound'dan belki biraz fazladır. Popcorn bir buçuk dolar. Ee, patlamış mısır yani, pardon. Ee, bu yavru neydi? Ceviz. Cevizin de dört yüz elli gram iki buçuk dolardı. Burada ne kadar var bilmiyorum. Anneciğim. <laughs> Burada, e, acı biber salçası. Burada normal domates salçası. Burada salam. Şu salamı almamak için öyle bir savaş. Oha, neredeyse on dolar vermişiz. Savaş verdim kendimle. <clears throat> Kendime değil, Charlie. Dedim almayalım, rejimdeyim. Ben salam çok severim. Ne yazık ki. Almayalım rejimdeyim. Almayalım rejimdeyim. Ya işte her zaman mı geliyoruz? Al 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 ve aldık. Did you or did you not insist? <laughs> Charlie, did you not insist? Şurada da Anatolia'nın salça, salçası, salyası. Anyway, aa, salam aldık. Yep, bu yaşandı. Ve ceviz kıracağı. üç dolarmış bu da. Böyle arkadaşlar ufak bir alışverişti, çarçabuk gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi biz bunları lüpleteceğiz. Hoşçakalın.